İnsanlar evine ekmek götüremiyorsa tatile hiç gidemez. Yani tatile çıkan gibi bir soru bence çok abes olur yani. Bayram tatili için ben size şöyle söyleyeyim. Bakın her sene benim evimde bacılarımdır, kardeşlerimdir olurdu. Bu sene kimse gelmeyecek. Bu sene gelir misin dedik buraya, hani anne babanı gör. Şey, abi dedi sadece bir uçak bileti 700 lira. Refah seviyesini arttıracaksın ki insanlar tatil yapsın. Burada bugün bir emekli aç kalmamak için buradan çarşıya inmiyor. Avrupa'da bir emekli geliyor bizim ülkemizde 5 yıldızlı otellerde kalıyor 1000 euro gibi bir parayla. Tatil ultra lüks kaçıyor. Lüks değil hanımefendi, ultra lüks kaçıyor.
İş yok, çalışamıyoruz. O yüzden çıkamayız. Şeye kalksa mesela Mersin'e kadar gitmeye kalksa <laughs> 500 lira para, 700 lira para bilet parası.
Kaç kişilik ailesiniz?
İki kişiyiz.
İki kişi gidildiği zaman ne olur?
Yani sadece yol ücreti 2000 liraya tutur.
Kendi şehrimde diyorum ki 10-15 gün bile götürmüyor beni. Yani ne tatil. Yani ne kadar lazım? En azından bir 5-6 bin lira lazım.
Düşünüyor musunuz?
Kesinlikle hayır.
Neden hayır?
Ekonomik krizlerden, küresel güçlerden dolayı Türkiye şu anda çok çok ciddi bir kriz geçiriyor.
Peki tatile gitmek için ne kadarlık bir bütçeye ihtiyacınız var?
Şimdi tatile bir insan olarak gitmek istersek yani orada 10 günlük en azından bir 50 bin TL olması gerek. Yani bir şey alıyorsun 10 TL, ertesi günü 30 TL'dir. Yani denetim yok, kontrol yok. Bu halk, şu telefonlar var ya, şu cep telefonları, belki konunuz o değil. Şu cep telefonları bu insanlarımızı çok geriye bırakıyorlar. Bunu tam kullanmayı bilmiyorlar insanlarımız. Eğitimsiz insanlarımız. Hepsi üniversite mezunları ama geri kalmışlar. Yani bu telefona bak, nereye gidersen, camiye gidiyorsun kafası eğik telefon. Eve gidiyorsun öyle, yemekte öyle. Yani bırak insanın düşüncesi, geleceği ülkesi için, insanı için, insanlara yararları için hiçbir şeyi araştırmıyorlar. O yüzden Türkiye'nin hali yani bizi yönetenler lütfen, yani lütfen Türkiye'nin akışını güzel bir yöne, yani biz Türkiye Cumhuriyeti'nin, biz böyle Avrupa ülkeleri bizden medeniyetini öğrenmişler. Bak bizim insanlarımız neden hepsi Avrupa'ya gidiyorlar? Hep Avrupa'ya kaçıyorlar. Bu gençler niye kaçıyorlar? Avrupalılar gelip burada para harcamaya kalkışırken neden insanın Avrupa'ya gidiyor? Lütfen yöneticiler bak buna dikkat etsinler.